kırk bir özel sporcu engellerine inat, pistlerin tozunu attırdı. Bu özel sporcular Erzurum'da düzenlenen Türkiye Kayak Şampiyonası'nda yarıştı.
Gerek otizmli çocuklarımız, gerek mental çocuklarımızın e, spor aracılığıyla neleri başarabildiğini e, hep birlikte şahit olacağız yarış esnasında.
Kimi Down sendromlu, kimi otizmli. Ancak bunların hiçbiri onlara engel değil.
Biz bu eğitime başlamasaydık şu anda Yağız e, evden e, kapalı, kilitli kalabilecek e, ve hatta e, hiçbir şey yapamayacak yüz kilonun üzerinde bir çocuk olacaktı.
Şampiyon.
Tamam, başarılar diliyoruz sana da.
Teşekkürler bir şeyden.
Erzurum Palandöken Kayak Merkezi'nde Türkiye Kayak Şampiyonası yapıldı. kırk bir sporcu dereceye girmek için kıyasıya mücadele etti.
Yarışma çok güzeldi. Dereceye girdik. E, dereceyi aldım.